Evet arkadaşlar, canlı yayınımıza başlamak üzereyiz. Öncelikle selamlar, saygılar herkese arkadaşlar. Sevgili Kripto Para kanalıma hoş geldiniz. Bu benim ilk canlı yayınım olacak. Sürçülisan edersem affola şimdiden. Değerli dostlar, Bitcoin'de yeni zirvelere ulaşıyoruz.
Öncelikle selamlar, saygılar herkese arkadaşlar. Sevgili Kripto Para.
Evet, Bitcoin'de yeni zirvelere ulaşıyoruz değerli dostlar. Bitcoin'de yeni zirve 100 bini bir türlü bulamadık maalesef. Ama yakın zamanda özellikle bu hafta içi 100 bini geçeceğimizi ümit ediyorum. Öncelikle ben kendimi ve kurduğum kanalı tanıtayım sizlere. Bu işin içinde 2016-2017'den bu yana bu sektördeyim. Bitcoin 100 bin olmadan herhangi bir yayın açmayacağıma söz vermiştim kendi kendime. Bitcoin 100 bine yaklaştığı için ben de bir yayın yapma gereksinimi duydum. Bilgilerim, tecrübelerim ne kadar varsa sizlere aktarmak istedim. Beni tanıyanlar bilir. Bu sektörde GAN analizi yapan kişilerden bir tanesiyim.
Geçmiş zamanlarda Twitter fenomeni vardı fakat canlı yayınlarda bir tecrübem yok. Bu tecrübeler dolayı eksikliğimden dolayı bir sıkıntı olursa şimdiden affola diyorum. Telegram kanallarımız var arkadaşlar. Telegram kanallarımızda ben size tanıtayım. 3 tane grubumuz var. Bir tanesi genel sohbet grubumuz. Genel sohbet grubumuzda bilindiği üzere paylaşımlar yapıyoruz. Sohbetler yapıyoruz ve PNL paylaşımları falan yapıyoruz. Yani tanıttığımız, önerdiğimiz, aldığımız bazı coinler var. Onların tanıtımlarını yapıyoruz. Ayrıca buraya bir tane bot bağladım. Bu da 4 saatlik aşırı alım bölgesi Bollinger ve RSI bazlı 4 saatlik aşırı alım bölgesi, aşırı satım bölgesi eğer sinyal veriyorsa buraya herkesin katılabildiği bu grupta bu sinyalleri görebileceksiniz. Hatta TradingView linki de var. Anında açabiliyorsunuz arkadaşlar. Buradan gördüğünüz üzere aşırı alım bölgesi denmiş. Aşırı alım bölgesinde burada RSI göründüğü üzere RSI en tepede ve Bollinger'de en tepede. Aşırı alım bölgesi olduğunda burada dikkat edilmesi gereken longlar alınmamalı. Shortlar alınır mı? O tabii ki sizlere bağlı. Ama long kesinlikle alınmamalı çünkü bayağı bir çıkmış oluyor bu coin. Evet. Diğer gruplarımızı tanıtacak olursak da burada bayağı bir son zamanlarda aşırı alım bölgesi gelmiş. Çünkü piyasa bayağı bayağı bir çıktı. Diğer gruplarımızı tanıtacak olursa da bir VIP grubumuz var. VIP grubunda da al kırılımı, yani trend bazlı al kırılımları, sat kırılımları botları bağlı. Burada da bilindiği üzere trend bazlı kırılımlar geldiğinde 4 saatlikte ve bir günlükte bizlere haber veriyor. Mesela burada bir trend bazlı bir kırılım gelmiş. Burada haber vermiş botumuz bize. Diğer bir tane grubumuz daha var. O da scalping grubu, 15 dakikalık al ve sat sinyalleri veren gruplarımız. Burada da 15 dakika içinde eğer ki bir al veya sat sinyali geldiğinde burada hemen bizlere sinyalleri veriyor arkadaşlar.
Görüldüğü üzere burada burada al sinyali gelmiş. Burada yükseliş başlamış. Böyle bir 15 dakikalık scalping grubumuzda budur değerli dostlar. Ama genelde bizim sohbetimizin genelde döndüğü yer bu Crypto Cafe Live sinyal sohbet grubudur. Katılmanızı bekliyorum. Hemen altta linkini verdim zaten. Oradan katılabilirsiniz değerli dostlar. Evet. Altta bir de borsası olmayan veya borsa arayan arkadaşlarımız olursa düşük komisyonlu, alsatlarda düşük komisyon olan MEXC referans kodumu verdim, linkimi verdim. Oradan da üye olup ikinci bir maille de açabiliyorsunuz arkadaşlar. İkinci bir maille de oradan üye olup komisyonlardan yararlanabilirsiniz. Evet, Bitcoin analizimize geldiğimizde ilk başlarda Bitcoin bu sektörün lokomotifidir. Ardından Ethereum gelir. Zaten diğer altcoin'lerden de XRP olsun, Doge olsun, bunlar boğayı, rally'yi başlatan coin'lerdir. Biz BTC analizimize geldiğinde en son zirveyi biz yani ATH yapmaya yaklaştığımızda 1 Mart'ta tekrardan gelmişiz. Buna biz aylıkta bakıyoruz. 1 Mart'ta geldikten sonra bugüne kadar Mart'tan bu yana kadar daha hiç bu şekilde buraya yaklaşamamışız. Allah şükürler olsun Ekim ayı, Kasım ayının başında bu ATH'ı kırmış olduk. Haftalık bakacak olursak haftalıkta da Kasım ayının 4'ünde başlarında falan ATH'ımızı yaptık. Ve yola şu anda devam ediyoruz Bitcoin'de. Bu nereye kadar çıkar? Benim tahminim 7 kat diye tahmin ediyorum ben. Tabii ki bu civardan 7 kat değil. 20 binlerin 7 katı diye tahmin ediyorum. 140 bin, 150 bin civarına geleceğini tahmin ediyorum Bitcoin'in. 140-150 bantlarında kadar gideceğini, daha sonra 100 bin bandını açtıktan sonra bir yataya bağlayıp altcoin rallisinin de başlayacağını düşünüyorum. Tabii burada Ethereum'un da çok çok önemli rolü var. Ethereum altcoin rallisini başlatan coinlerin başına geliyor. Şu anda haftalık zirveyi, haftalık kapanışını yapacağız. Haftalık kapanışını inşallah şöyle 1 saat 16 dakika sonra falan 100 bin üzerine yaparsak piyasada rahatlamış olacak. Altcoin'lere de yol verilmiş olacak diye düşünüyorum.
Evet değerli dostlar, günlük olarak bir hafiften 2 gündür bir düşüşümüz var ama çok böyle aman aman bir düşüşümüz yok. Günlük olarak bir trend çizdiğimizde ise trend desteğinden dönmüş olarak görünüyor. Şunu gizleyelim. Trend desteğimizden dönmüş olarak görünüyor. Hatta trend hafiften kırmış olarak da görünüyor. İnşallah bu bir ihlaldir. Bu ihlalden tekrar kendimizi yukarıya atarız diye düşünüyorum. 4 saatlik bir bakacak olursak da evet 4 saatlikte biraz daha sıkıntı gibi görünüyor. 4 saatlikte trendi kırmışız. Bu trendde şu bölgeyi, özellikle şu 100.000 bölgesini aşmamız gerekiyor. 99.000 bölgesini, 99.500 bölgesini aşmamız gerekiyor. 99.500 bölgesini aştıktan sonra zaten burada bir kanalımız var. Bu kanalda hemen hemen 112.000 civarlarına geliyor. 110.000, 112.000 civarlarında tekrardan bir yataya bağlayacağını düşünüyorum Bitcoin. Gelin bir de Ethereum'a bakalım. Ethereum'a baktığımızda haftalıkta bakalım ilk önce isterseniz. Haftalıkta bunun bir ATH'ı 4890 civarları. Şu anki durumumuz pek de fena değil. Fakat ben gruptaki arkadaşlarımıza da söylediğimde 3500'ü geçtikten sonra bizim altcoin rallimiz başlar diye söylemiştim. Ben bu lafımın hala arkasındayım. 3500-4000 bantları bizim için çok önemli. 4200'ler özellikle geçildikten sonra önümüz açılır diye düşünüyorum. Günlükte Bitcoin'i takip etmiş 2 gündür böyle bir hafif bir yataya bağlamış gibi. Fakat tekrardan bu hafta içi 4000 civarları bekliyorum Ethereum'da. <coughs> Çok affedersiniz. <clears throat> Evet, lokomotif olan diğer bir altcoin'imize geçelim. XRP ne durumda? XRP son günlerde baya baya bir ATH yaptı.
Pardon, ATH yapamamış. ATH'tan geri dönmüş. Burada ise ben buraya bir alarm ekledim. 1.72'lere bir alarm ekledim. 1.72'lere geçtikten sonra XRP'nin de önü 2 dolarlara gidecek gibi görünüyor. 2-2,5 dolarlar gibi bir fiyat bekliyorum XRP'den ben. Günlük olarak baktığımızda ise evet, XRP direnç bölgesine gelmiş. Bu direnç bölgesini geçmesi gerekiyor. Geçemediği anda ilk uğrayacağı nokta 1.04 dolarlar gibi görünüyor. Diğer bir lokomotif olan Doge'ye geçelim. Doge'de haftalığa baktığımızda bunun da bir ATH'ı 72 centlerde zannedersem, evet doğru hatırlıyormuşum. 72 centler, özellikle şu kırmızı bölge 57 cent bölgesini geçtikten sonra ben kripto paralarda genellikle 7 kat bekliyorum. Bu zirveden sonra düşüş bölgesi 0.05'lere gelmiş. 7 kat dersek 3 5 7 5 35, yani 3,5 dolar çok fazla afaki olur ama ben Doge'nin 1 dolarda kalmayacağını, 2.40 dolarlara falan gideceğini düşünüyorum. Rally sonunda 2.40'lara bulur diye düşünüyorum. Özellikle biliyorsunuz Elon Musk'ın Trump başkan seçildikten sonra Doge'ye desteği daha fazla arttı ve bu Doge'nin rally'de bayağı bir gideceğini düşünüyorum. Ben 100 dolara 1000 dolar challenge'ı başlattım arkadaşlar. Dün biraz yayınımı yaptım orada. O hala devam ediyor. İsterseniz şöyle bir ona da bir göz atalım. Evet, 100 dolarda 50 dolarlık OMG almışız. 50 dolarlık sushi almışız. Şu anda OMG'den 13 dolar kârdayız. Sushi'den 50 dolar kârdayız. Güncel kasamız 161 dolar. %60 şu anda kar yapmış görünüyoruz. Biz bunu 1000 dolara ne zaman getiririz bilmiyorum. Ama inşallah çok kısa sürede getirmeyi düşünüyorum. Özellikle ben OMG'yi 77'de satacağım. Burada zaten Satış fiyatımı yazmışım. 77 centlerde OMG'yi sattığımda 500 dolar gibi bir kar elde etmiş olacağız. Sushi'yi de 2 dolarlarda satmış olacağız. 2 dolarla satmış olduğumuzda da yaklaşık bir olursa eğer 1000 dolar gibi bir kar etmiş olacağız. Ben burada düşüşe aldırmadan aman efendim bu kadar yükseldi işte satayım şeyine girmeden 3-5 yükseldiğinde paniğe kapılmadan ben bu fiyatları gelmesini bekleyeceğim. 77 cent ve 2 dolarların gelmesini bekleyeceğim. Zaten 77 cent ile 2 dolar geldiğinde kasamız 1500-1600 dolar civarlarına gelecektir otomatikman. Sabırlıkla bekliyorum. Ne zaman gelir bilmiyorum. Bir hafta, 2 hafta veya bir ay fark etmez. Ne zaman gelirse o zaman satmayı düşünüyorum. Evet, bizim burada bir de demiş olduğum gibi alarmlarımız var. Alarmlarımız devamlı buraya düşüyor. Hatta haftalık kesişimler olarak baktığımızda AEVO'da bir tane kesişim gelmiş. Bu kesişimde eğer haftalık kapanışını bunun üzerine tamamlarsa AEVO almayı düşünüyorum açıkçası. İlk hedefi 0.60'lar olacaktır. İkinci hedefi ise hemen hemen bir 1 dolarlara gelecektir diye ümit ediyorum. Bantta bir tane sinyalimiz gelmiş. Bantta da evet, burada da haftalığı bunun üzerine kapatırsa ilk hedef 1.86, ikinci hedef de 2.8'ler diye düşünüyorum. HFT'de de yükseliş gelmiş. Burada da bunun üzerine kapatması gerekiyor. Kapattığı anda burada da bir long işlemi alınabilir diye düşünüyorum. LDO da aynı şekilde. LDO biraz sıkıntılı. Bunun üzerine kapatması gerekiyor. Bakalım başka kesişim gelmiş mi? Nötron'la gelmiş. Nötron'da tabi kesişim geldiği anda birden bire fiyatı üstüne atmış. Ben burada 53'lere geri çekilmesini, 0.53 centlere geri çekilmesini bekliyorum. 53'e gelirse tekrardan ben 53'ten longlamayı düşünüyorum Nötron'u. Çünkü güzel kendini atmış yukarıya. Bunun da hedefi ilk olarak 83 ve ikinci olarak 96 diye düşünüyorum. ZEC'ten bir kesişim gelmiş. ZEC özellikle 51'lerin üstünde bu haftayı kapatması gerekiyor. Ondan sonraki hedefi zaten 79'lar.
Fayton kesişimi yapmış. Evet, ama burada bir geri dönüş bekliyorum 40 centlere kadar. 40 centlerden sonra long alırsak eğer 55 centlere gideceğini düşünüyorum. Alfa'da da aynı şekilde kesişim gelmiş. Bunun üzerine kapatırsa 89'lara geldiğinde longladığımızda 1.60'lara gitmesini düşünüyorum. Pardon, 160 centlere gitmesini düşünüyorum. Combo'da da aynı şekilde. Yani fark ediyorsunuz değil mi arkadaşlar? Yavaş yavaş altcoin'ler dipten çıkmaya ve rallisine başlamaya hazırlanıyor. Ethereum'da eğer biz güzel bir ivme yakalayabilirsek, Ethereum grafiğini açalım hemen. Evet, Ethereum'da özellikle şu bölgeye geçmemiz gerekiyor. 3400 bölgesinde bir geçmemiz gerekiyor. 3400'lerden sonra 3547 bölgesini geçmemiz gerekiyor. Ondan sonra Ethereum'un yolu da açık diye düşünüyorum. Ethereum bu işin lokomotifi. Eğer bu bölgeleri aşarsa Ethereum'da da güzel bir ivmelenme yakalanacağını ve ardından da altcoin'leri sürükleyeceğini düşünüyorum değerli dostlar. Evet, bugünlük kısa bir yayın oldu. Kendimi size tanıtmak istedim. Kanallarımı tanıtmak istedim. Bu ilk yayınımdı. Sürçülisan ettiysem affola şimdiden. Benim büyümemiz için kanalımı takip edip, abone olup, beğenip paylaşmanızı sizlerden rica ediyorum. Ayrıca Telegram kanalımı gelip orada bizlerin neler yaptığını da görmenizi tavsiye ediyorum. Güzel işler başarıyoruz. Gelirseniz sevindirirsiniz. Ayrıca YouTube kanalıma da abone olursanız sevindirirsiniz. Bugünlük bu kadar diyelim. Herkese iyi hafta sonları. Artık yarın hafta başı oluyor ama güzel.